Edirne Kocasinan Mahallesi Muammer Aksoy Caddesi'nde gece saatlerinde kaza meydana geldi. OA idaresindeki otomobil kontrolden çıkarak KA yönetimindeki otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle OA idaresindeki otomobil takla atarak cadde ortasında ters döndü. Kazada sürücü OA ve yanında yolcu olarak bulunan bir kişi yaralandı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri çağrıldı. Sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından yaralılar ambulanslarla Edirne Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza yapan sürücülerden Koray Ateş, trafik ışıklarından çıktıktan sonra başka bir otomobille çarpıştığını ifade etti.
Işıklardan çıktım, geliyordum. Yani hızımı tam emin değilim ama oradan başka bir arabayı gördüm. Onun farlarına bakıyordum. O ne yapacak diye. Ona gördüm ama bu aracı hiç görmedim. Yani sonra çarptım yani. Başka herhangi bir söyleyebileceğim bir şey yok zaten.
Sizde herhangi bir şey yok.
Yok yani eşim sadece hafif bir başını vurmuş.
Eşinizde de yok.
O kadar, başka herhangi bir şeyimiz yok şu an için. Başka bir sıkıntı yok yani.
Polis ekipleri kaza ile ilgili inceleme başlatırken otomobil çekici yardımıyla yoldan çekildi.